Roblox yasaklandı mı? Son günlerde BTK tarafından Instagram'a gelen yasak söz konusu olurken bir yandan da Roblox yasaklandı mı merak ediliyor. Roblox erişim engeli hakkında detaylar BTK tarafından yapılan açıklamalarda araştırılıyor. Özellikle küçük yaştaki birçok oyuncu tarafından tercih edilen oyunun ülkemizde de birçok kullanıcısı bulunuyor. Peki Roblox yasaklandı mı? Roblox Türkiye'de yasaklandı arkadaşlar. Bilgi Teknolojileri Kurumu yani BTK tarafından yapılan açıklamaya göre Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği'nin kararıyla Roblox oyununa erişim engeli getirilmiştir. Bu karar sonucunda birçok oyuncu oyuna giriş yaparken "Failed to download or apply critical settings" hatası ile karşılaşmaya başladı. Roblox'un Türkiye'de yasaklanma sebebi Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği tarafından alınan kararla belirlenmiştir. BTK'nın resmi açıklamasına göre Roblox.com adresine erişim söz konusu mahkeme kararıyla engellenmiştir. Bu nedenle oyuncular oyuna erişim sağlayamamakta ve bağlantı hatası yaşamaktadır. Daha fazla bu tarz video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.